Evet, şimdi sizlere Fenerbahçe'nin yeni transferi Jin-ho Jo'yu tanıtacağız ama tabii futbolcular böyle Güney Koreli olunca biraz daha zor oluyor onlar hakkında bilgi edinmemiz. O yüzden bir Güney Koreli gazetecinin yorumlarını paylaşalım sizlerle. Bakalım Fenerbahçe'nin yeni transferini oyun stili olarak kime benzetmiş?
Fenerbahçe Gençlik Operasyonu kapsamında Güney Kore'nin Jeonbuk takımından 2003 doğumlu Jin-ho Jo'yu kadrosuna kattı. Bu sezon U19'da oynayacak Jo ile ilgili merak edilenleri Güney Koreli futbol yazarı Jason Hanson Lee Sabah Spor için yanıtladı. Fenerbahçe Scout ekibinin iyi bir araştırma yaptığını belirten Lee, Jo, Jeonbuk altyapı sisteminin en iyi isimlerinden sadece biri. Çok yetenekli bir futbolcu. En önemli özelliği ise yüksek teknik kapasitesi. Bazen durdurulamaz bir hal alabiliyor. Top sürme ve pasör özellikleriyle de günümüz futbolunda klasik bir ofansif orta saha olarak öne çıkıyor dedi. Jin-ho Jo'nun oyun stili olarak David Silva'yı andırdığını vurgulayan Jason Hanson Lee, onun gibi öldürücü paslar atabiliyor ancak A takım için biraz daha güçlenmesi gerekiyor. İleriki yıllarda heyecan ve umut veren bir isim olacağına eminim ifadelerini kullandı.